Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun sevgili dostlar. Şu zorlu pandemi döneminde dünyada birçok ülkenin ekonomik anlamda daralmaya gittiği bu zaman diliminde Türkiye'miz Çin'den sonra 2020 yılında ekonomisi en fazla büyüyen ikinci ülke oldu. Tabii bu çok sevindirici bir haber. Bütün zorluklara rağmen, yani pandeminin dışında Türkiye özel saldırılar, yaptırımlar, yok işte S-400 aldın, hadi bakalım yaptırım, yok şöyle oldu, hadi bakalım yaptırım, bak Doğu Akdeniz'de şöyle yaparsan işte şöyle yaptırım yaparız, böyle yaptırım yaparız. Bütün bunlara rağmen ülkemiz 2020 yılında ve yine söylüyorum ki dünyada birçok ülkenin ekonomik daralmaya gittiği şu dönemde Çin'den sonra en fazla büyüyen ikinci ekonomi oldu. Elhamdülillah. Türkiye'miz birçok ülkenin yaşamadığı bir sürü zorluklarla mücadele etti. Ne badireler atlattı. Yani 28 Şubat'ı, Gezi olayları, 17-15 Aralık olayları, ardından 15 Temmuz darbe girişimi olayları. Yani şöyle bir baktım arkadaşlar. Terör yaklaşık 40 yıldır devam eden PKK terörüne harcanan paralar trilyon doları aşmış arkadaşlar. Dolaylı olarak ülkemize zararı şöyle topladım, tek tek baktım. Trilyon doları çok aşan rakamlar söz konusu. Buna rağmen Türkiye'miz gerek dışarıdan gerekse içeriden yapılan saldırılara rağmen Allah'a hamdolsun dimdik ayakta. Ülkemiz çok güçlü bir ülke. Yani Türkiye'nin başına gelenler eğer herhangi bir ülkenin başına gelse ne olurdu doğrusu bilemiyorum. Herhalde çok zor kalkardı bu işlerin altından. Keçecizade Fuat Paşa'nın bir anekdotu aklıma geldi. 1867 yılında Padişah Abdülaziz'le beraber İngiltere'ye gidiyorlar. Bu şahıs Osmanlı'da sadrazamlık yapmış, Dışişleri Bakanlığı yapmış bir şahsiyet. İngiltere'de diplomatlarla hani konuşurken söz nasıl oluyorsa işte hangi devlet ne kadar güçlüdüre geliyor herhalde. Ve diyor ki dünyada en güçlü devlet Osmanlı Devleti. Neden diye soruyorlar. Çünkü sizler dışarıdan, bizler de içeriden o kadar zorlamamıza rağmen dimdik ayakta diyor. Tabii burada Keçecizade Fuat Paşa'yı da yanlış anlamayalım. Yani biz işte devletin dibine oymaya çalışıyoruz gibi bir şey algı oluşmasın. Yani birileri içeriden negatif çalışmalarına rağmen, sizler de dışarıdan bu kadar uğraşmanıza rağmen halen dimdik ayakta. Türkiye'miz de elhamdülillah dimdik halen ayakta ve dünyanın ekonomik olarak yine de ilk 20'si arasında yer alıyor. Ve ordu olarak, askeri olarak, savunma olarak da yine dünyanın ilk 10 askeri gücü arasında yer alıyor. Tabii bizler Osmanlı'yı okumuş insanlarız. Onların torunlarıyız. Osmanlı bir zaman dünyada bir numaraydı.
Biz de inşallah diğer Müslüman kardeşlerimizle beraber birlik beraberlik içerisinde bir numaraya otururuz. Bunun için gayret etmek durumundayız. Böyle bir girişten sonra işte son günlerin gündemi olan Merkez Bankası Başkanı Sayın Naci Ağbal'ın Cumhurbaşkanımız Sayın Erdoğan tarafından görevinden alınması ve yerine başka bir şahsın göreve getirilmesi konusu. Sanki Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Başkanı değil de Dünya Merkez Bankası Başkanı'nı değiştirmiş gibi. Yani dünyadan sesler, içeriden sesler, dolar almış başını gidiyor. Nereye gidiyorsun? Ne oluyor? İlginç arkadaşlar. Ama sonra tekrar duruldu. Dolar da geriledi. Evet, Türkiye'miz 2020 yılını pandeminin zorluklarına rağmen, kendisine yapılan hususi saldırılara rağmen Çin'den sonra en hızlı büyüyen ikinci ülke olarak tamamladı. Fakat 2021 hedefi daha büyük hedefler, daha hızlı büyüme hedefleniyor. Böyle bir durumda da yüksek faiz tabii çok büyük bir pranga, çok büyük bir yük, ağırlık. Buna rağmen son günlerde bir kere daha Merkez Bankası tarafından faiz artırımına gidilince artık Cumhurbaşkanı Naci Ağbal'ı görevinden alıp bir başka ismi o göreve getirdi. Şimdi işte birileri diyor ki yüksek faiz işte doların düşmesine sebep olur, vesile olur. Ondan sonra dolar yükselmemesi için işte yüksek faiz uygulanması lazımdır gibi bir anlayış, bir yaklaşım var. Bir kere tabii ekonomide her şey dolar demek mi? Bu çok önemli. Şimdi mesela bakıyorum Japonya, işte bildiğiniz gibi dünyanın 3. büyük ekonomisi. Dolara bakıyorum, 1 dolar 108 Japon yeni yapıyor. Yani dolar oldukça değerli. Fakat bu Japonya'nın dünyanın 3. büyük ekonomisi olmasına engel olmamış. Peki Japonya'da faiz oranı ne kadar acaba? 2, 1, 0. 0 bile değil. Eksi 0.1 arkadaşlar. Şimdi bir araştırayım dedim ya. Yani bu dünyanın en büyük ekonomileri, işte en refah ülkelerinde faiz oranları nedir? Gerçekten de yüksek faiz doları düşürüyor mu? Ondan sonra düşük faiz doları yükseltiyor mu? Her ülkede bu böyle mi? Dünyanın fakir ülkelerinde faiz oranı nedir? Dünyada en yüksek faiz oranlarına sahip ülkelerde doların durumu nedir? Merak ettim ve araştırdım. Bakın karşıma nasıl rakamlar çıktı. Bir kere arkadaşlar, son yapılan faiz artırımıyla maalesef ülkemiz dünyada en fazla faiz uygulayan ülkeler sıralamasında 7. sıraya oturdu. Evet, Türkiye'mizden daha fazla faiz oranı veren ülkeler acaba hangileri? Acaba Amerika mı? Çin mi? Fransa mı? Dünyanın en büyük ekonomileri mi acaba? Bir bakalım bu ülkeler hangileri ve faiz oranlarına bir bakalım. Ve bu ülkelerde dolar seviyelerine de bir bakalım arkadaşlar.
Evet, birinci sırada en fazla faiz uygulayan ülke arkadaşlar Venezuela. Faiz oranı ne kadar? %45.34. Zimbabwe ikinci sırada, faiz oranı %40. Sırasıyla söylüyorum. Arjantin %38, Yemen %27, Liberya %25, Surinam %25 ve Türkiye %19. Hatta birkaç tane daha söyleyeyim. Kongo 18,5, İran 18, Haiti 17, Angola 15,5, Sudan 15,5. Yani dünyada en fazla faiz uygulayan ilk 12 ülkeyi arkadaşlar size saydım. Acaba bu ülkelerde doların değeri nedir? Buna da bakalım. Bakın en fazla faiz uygulayan Venezuela'da doların arkadaşlar değeri, ben burada okumakta zorlanıyorum, 1.821.810,8080. Zimbabwe 322, Arjantin 91,57 çift 0, Yemen 250.40, Liberya 170.50, Türkiye 7.83, Kongo 1997, İran 42.210, Haiti 79.41, Angola 626.17, Sudan 380.50. Bakın bunlar dünyada en yüksek faiz uygulayan ülkeler ve doların da arkadaşlar seviyesini görüyorsunuz. Oldukça yüksek seyrediyor. Peki buna karşılık dünyada en büyük ekonomiler, ilk 10 ekonomide acaba faiz oranları nedir? Ona da bir bakalım. Birinci sırada Amerika Birleşik Devletleri. Acaba ne kadar faiz uyguluyor? Arkadaşlar 0 ile 0.25 arasında. Çin 3.85. Dünyanın 3. büyük ekonomisi olan Japonya 0 bile değil arkadaşlar. Eksi 0.1. Almanya 0. İngiltere 0.1. Fransa 0. Hindistan 4. İtalya 0. Bir de 2019 verilerine göre dünyanın en yüksek refah seviyesi endeksine sahip ülkelere bir bakalım. Birinci sırada Danimarka. Faiz oranı 0.6. Sırasıyla söylüyorum. 2 Norveç. Faiz oranı 0. İsviçre 0 bile değil. Eksi 0.75. İsveç 0, Finlandiya 0, Hollanda 0, Yeni Zelanda 0.25, Almanya 0, Lüksemburg 0, İzlanda 0.75. Yani bu rakamlar zannedersem çok şey anlatıyor. Hadi bir de dünyanın en fakir ülkelerinden birkaçını seçtim. Oralarda faiz oranlarını ona da bir bakalım.
Bunlardan Kongo Demokratik Cumhuriyeti faiz oranı %18.5, Mozambik'te 13.25, Liberya'da 25, Güney Sudan'da 15, Sierra Leone'de 14. Evet, rakamlar ortada ve çok şey anlatıyor. Tabii anlamak isteyene. Bu tablodan da anlaşılıyor ki yüksek faiz uygulamak demek illa doların düşük seviyede gideceği anlamına gelmiyor. Bunu dünyada en fazla faiz uygulayan ülkelere baktık ve gördük. Diğer taraftan düşük faiz uygulamak demek de illa doların yüksek seviyede seyredeceği anlamına gelmiyor. Bunu da yine gördük. İşte Euro bölgesinde faiz %0, İngiltere'de 0.6 ama İngiliz sterlini de Euro'da dolardan daha değerli. Diğer taraftan da ekonominin tek ölçütü dolar değildir. İşte Japonya örneğinde de bunu gördük. Arkadaşlar şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Bir takım devletlerin, ülkelerin bize karşı düşmanca tutumları ortada. Gezi olayları, 15 Temmuz darbe girişimi olayı, işte bir takım terör örgütlerine yapılan destek. Bunlar ne anlama geliyor? Bir takım bahanelerle yapılan yaptırımlar, işte yok S-400 aldın, alırsan şöyle yaparız, hadi al sana yaptırım. Doğu Akdeniz'de şöyle yaparsan işte sana yaptırım uygularız. Bunlar ne anlama geliyor? Ortada ilan edilmemiş bir savaş varsa savaş sadece liderle mi verilir? Eğer millet, lider el ele vermezse, birlik beraberlik olmazsa, kenetlenmezse o savaş nasıl kazanılır? Bize düşen görev nedir? Vatandaşa düşen görev nedir? Bakın bu vatan için, millet için, Allah rızası için hayatlarından vazgeçmiş, hayatlarını ortaya koymuş Ömer Halis Demirler var. Şehitlerimiz var. Gerek Çanakkale'de, Kurtuluş Savaşı'nda, işte 15 Temmuz'da hayatlarından vazgeçmiş insanlar var. Ya biz 3-5 kuruş dolardan vazgeçemiyor muyuz? Bir mecburiyetin yoksa neden dolar alırsın ki? Alma. Milliyetçi bir insan bu zamanda dolar, euro alır mı ya? Sen dolar aldıkça onun değerini artırdığını bilmiyor musun? 1000 dolar, 10 bin dolar, 100 bin dolar, 1 milyon dolar her neyse. Ne yapacaksın? Bunu alacaksın. Yükselecek. Sen de mutlu mu olacaksın? Yani milletin üzülürken, ülken zarar görürken, milletin zarar görürken sen kazanacağın 3-5 kuruşla mutlu mu olacaksın? Ya bak bir takım insanlar senin için, millet için, vatan için, Allah için bırak doları, bırak arabayı, bırak yazlığı. Ya hayatından vazgeçiyor. Hayatını koyuyor ortaya. Yani kendi yaşamayacağı bir toprak, bir vatan için, bizim için, bizler için, yaşayanlar için, millet için, tabii ki Allah rızası için hayatından vazgeçmiş. Sen 3-5 kuruş dolarından vazgeçemiyor musun? Neden mesela alışverişe gittiğin zaman yabancı markalar alıyorsun? Neden yerli mal almıyorsun? Ya işte o şöyle uçuyor, böyle kaçıyor. Bizimki öyle uçamıyor.
Arkadaşım sen almazsan, güçlendirmezsen bizimki nasıl uçacak? Onunla nasıl rekabet edecek? Bir kere daha söylüyorum. Ya insanlar ne kadar zor şartlarda Kurtuluş Savaşı'nda, Çanakkale Savaşı'nda mücadele vermişler. İşte 15 Temmuz'da yaşananlar, bak 251 şehidimiz var. Hayatlarını vermişler. Hayatlarından vazgeçmişler. Ya ne olur sanki o birazcık eksik kalsın. Neden almıyorsun mesela yerlisini? Neden onu tercih etmiyorsun? Okullarda yerli mal haftası yapılıyor. Neden yapılıyor? Bir farkındalık oluşsun diye. Ama bakıyorum adeta eğlence haftasına dönüşmüş. Aldığı yabancı içeceklerle gelmiş orada yerli mal haftası yapıyor. Yani bunu kendi gözlerimle gördüm. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethetmiş. Nasıl fethetmiş? Tek başına mı fethetmiş? Nasıl bir halkla fethetmiş? Bildiğiniz hikaye. Kıyafet değiştiriyor, alışverişe çıkıyor, bir dükkana giriyor, bir şey istiyor. İkinci bir şey istediğinde dükkan sahibi ne diyor? Elhamdülillah ben siftahımı yaptım. Mümkünse bu ihtiyacınızı da komşumdan, kardeşimden giderin. O henüz daha siftah edemedi. Böyle bir halkla gidip İstanbul'u fethediyorlar. Osmanlı Devleti şöyle büyümüş, böyle büyümüş, böyle cihan devlet olmuş. Nasıl olmuş? Kiminle olmuş? Nasıl bir halkla olmuş? Bunlara bakmak lazım. Evet, bunları da insanımıza, gençlerimize anlatmamız lazım. İnşallah bu kanalımızda bunlarla ilgili videolarda hazırlayacağım. Desteklerinizi bekliyorum. Abone olarak fikirlerinizle, yorumlarınızla desteklerinizi bekliyorum. Evet, sözlerimi hatadan, yanlışlıktan, eksiklikten münezzeh olanın, yani Allah Teala'nın bize kılavuz olarak gönderdiği kitabı Kur'an-ı Kerim'den bir ayet meali ve ardından onun yüce Resulü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadis-i şerifleriyle noktalamak istiyorum. Allah Teala Bakara Suresi 276. ayet-i kerimede buyuruyorlar ki mealen Allah faiz malını mahveder. Sadakalar ise artırır, bereketlendirir. Allah hiçbir günahkar nankörü sevmez. Peygamber Efendimiz de bildiriyorlar ki kim malını faiz yoluyla artırırsa onun akıbeti mutlaka malının azalarak iflasa, fakirliğe sürüklenmesidir. Allah haddi aşan ölçü kaçıranlardan eylemesin. Evet dostlar, böylece bir videonun sonuna geldik. Yeni videolarda görüşme umuduyla, dileğiyle. Hoşça kalın.